Herkese merhaba kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün vlog tarzında bir video çekiyorum. Aslında vlog tarzından ziyade ekibi tanıştıracağım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben tiyatro kursuna gidiyorum ve tiyatroda biz ekibimiz var haliyle. Aslında ekipten kaç kişi görmüşsünüz. Oktay'la Nazır'ı görmüştünüz daha doğrusu. Ama böyle detaylı bir video yani tanıştırma videosu gibi bir şey çekmemiştim. Bu videoda şimdi akşama gideceğiz. Bu arada bugün kaç Nisan hatırlamıyorum. 7 Nisan olması lazım. 7 Nisan Perşembe Ramazan ayındayız ve biz de zaten ekibi toplandık bir iftar yapalım dedik. O yüzden ben şimdi erkenden açtım videoyu. Hem onlarla biraz çekeceğim. Özellikle nazarı falan görürsünüz belki. Yiyeceğim nazarı kamerayı. Çeksin bir şeyler. Yani çok da şey değil. Neyse ben şimdi hazırlamaya başlayacağım. Çünkü bugün hem biraz fotoğraf Biraz da bir şeyler çekelim dedik. Yani olmazsa olmaz. Öyle değil mi? Neyse o zaman ben şimdi kapatıyorum. Geleceğim. Bekleyin. Kararsız kaldığım bir durum var. O yüzden size danışayım dedim. Şimdi akşam hava birazcık soğuk olabilir belki. Ya senin olacak ama bu kesin. Acaba diyorum ki bunu mu giysem? Sivit. Babama sivitini ızladım söylemeyin. Şşş. Yoksa tişört mü giysem? Tişört giyersem üzerine gömlek giymem gerekecek. Arkalarını kenarları gözükecek. <laughs> Saçım kusurdu. Neyse. Tamam. İkisinden birini seçin şimdi. Ah siz seçemezsiniz. Salak salak konuşuyorum ya. Sanki bunun için şu olsun diyeceksiniz de. Neyse ben birine karar vereceğim. Arkadaşlar ben karar değiştirip solum giydim. <laughs> Yani kararlık da benim gibi olun derim. Bilmem çok hiç şey karar veremedim. Dedim fotoğraf falan çekeceğiz madem tulum giyeyim dedim. Umarım güzel durmuştur. Tulum giydim şey diyorum. Belim çok çirkin duruyor. Sonra dedim, zaten belin çirkin. Boş ver, Takma. Kemal gibi bir şey taktım ama umarım çok çıkmaz bu. Bu tulum XL. Ben XL değilim yani. Kiloluyum ama XL değilim. Bunu kaç yıl önce aldık hiç hatırlamıyorum ama bayağı oluyor. Babama sormak lazım. Babam mı almıştı bunu. Ve o zaman büyük geliyor. Tek tulum olarak kaldığı için ve ben çok tulum istediğim için bunu almıştık. Hani o zamanlar 12 yaşında falan herhalde aldığım zamanlar. Gerçekten olmuş, o kadar olmuş olması gerekiyor. Eskimedi de. Ben hala da giyiyorum ve hala bana büyük geliyor. Şuradaki kısımları bol geliyor bana. Ama yapacak bir şey yok. Ben seviyorum. Üzerimize büyük ihtimal bir gömlek ya da kazak tarzı bir şey giyebiliriz. Evet. Gidelim yüzümüze gözümüze bir şeyler yapalım. Çünkü bugün fotoğraf çekeceğim. O yüzden belki biraz bir şey yapabilirim. İyi ben kaçıyorum o zaman yine. Evet. Saç yani saça geldik. Konuşamıyorum. Ya saçlarımı şekillendiremiyorum ama sadece kahkülerimi şekillendireceğim. Şöyle gördüğünüz üzere kahkül ve bin şahit ister gerçi ama uzadılar fazlasıyla bir şekil verelim. O zaman ben şimdi ikisini hızlandırmayı alıyorum. Sonra görüşürüz. bakalım gidiyoruz. Ben böyle gidiyorum. Nefes nefes kaldım bile şimdiden. Neyse akıdım da görüşürüz. Aptım. Çorba da <laughs> bekle oldu. Oktay çıkıyor şundan. Güzel <laughs> böyle. Şimdi başla ya. Olur şunu. Arkadaşlar. Heh. Sen bunu Selamun aleyküm ikram takipçileri. Nasılsınız? Evet. Kamera ne yapıyor? Niye böyle? Kızım, Evet. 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 Tamam. Tamam. Ee, e, kesinlikle Peki. yanlış kanal takip ediyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> hani bakın, <laughs> yan kanalda <laughs> <de> Enes Batur var. <laughs> yan <de> Enes Batur var. Kim var? Dedemin alır. Sağ yap Onu takip edin. Hale. O kadar. Kız.

Bir da Berat ben, çıkıyor, çıkıyor mu bu kadar? Evet çıkıyor. Onun ben sonra Ya bir şey Bir, çok zor. bir, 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 sorsak bir, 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 çıkıyor. bir, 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 Ne kadar şimdi, ya, şu bir, bir, Ya bir, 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 Tamam, şey Işığa şey denk geliyor. Işığa <laughs> denk geliyor. Evet. Işığa tersine geçmen lazım. Oğuzun taraftan. Sabah ol. Oğuzun şey tamam. yapacağız. Konuşma yapayım ya. Aa, açık zaten. <laughs> Merhaba. Evet. Merhaba. Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle paslarım da çıksın. Merhaba. <laughs> <laughs> evet, burada İman Sanat ekibiyle birlikte güzel bir... iftar yemeği yedik. Ben, evet. evet. <laughs> İkna dedi ki bize dedi para lazım dedi. 3-5 kuruş. 3-5 <laughs> kuruş, 3-5 kuruştur öyle demeyin dedi. O yüzden onun şimdi bize çekmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz burada. Daha önce YouTube tecrüben var mıdır canım? Var. Oktay var mıdır canım? Var. O zaman konuşun biraz. Konuş hadi o zaman. Evet konuşun. sevgili izleyenler her sene var. Evet arkadaşlar bizim arabalar. <laughs> <laughs> şuradan abone olursunuz diyor. Şuradan abone olursunuz. Şuradan beğenin. Bu, neler, bir mı? Bir Tutuk. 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 Burada ne bu lan? Burada. kız 3 5 kurs bir şey sıvalım işte. Şafii evet. Ya bana söyleyeceğim arkadaşlar. 4 3 tane 0 1 tane 1. Afiyet olsun. 3 tane 0 1 tane 1 ne oluyor? Devam var. 2 tane 0 2 15. Evet burada da e, sayın oyun <laughs> youtuberımız evet. Oğuzhan Balcı var. Merhaba. Kendisi Call of Duty videoları çekiyor. Oyun o. Call of Duty Black Ops, Black Ondan sonra var, Udağın var, var. Udağın var, var, Ghost'u var, var. var. Evet, Ghost Most bayağı. 3 tane dünya savaşı falan Ayşealâh, <Gülüyor> bak, <Gülüyor> buna, ha, buna, var ya. Aşağılık diyoruz. Buna bakma. Buna abone olma. Bunu boş verin. Buna abone olma. Bana abone Kaç var da? tane. Toktan bitti Ne? Hoş. bu Bir dün ki ben? Oooo. Bu kadar. Kapatın fazla izlemeyin. Gözlükten, evet. Yansıyor. Işık nasıl? Gözlükten yansıyor gözlük. <laughs> yok ya, kesinlikle ışık takmıyoruz. Kesinlikle ışık yok. Yalan. <laughs> Tamamen doğal <laughs> abi. sen bunları izletmiyor musun? Ezliyorum. Tamam bunu koyma. <gülüyor> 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 tamam bunu koyma. <gülüyor> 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 bunu koyma. <laughs> bir şey göstereyim. <laughs> <tamam>, bunu balıya <laughs> <laughs> bak Videoda adam öldürüyor. Evet soracağım Zeynep'e sorular varsa. Evet. evet. Oktay'da oradan damlama sormaz. Oktay'a yaptı. Oktay'a yaptı Artık Oktay Bülü olarak devam ediyoruz. Oktay artık orada. İçeride videoyu bize çektirir herhalde. Tabii ki de. Amacı o zaten. Şey çıkmış ya, Ramazan'da çıkmış soru varmış tabii. Bu beleşe oyuncu buluyor lan. He. İyi onlar. Normalde benim ne kadar kanka geceliğim? Oyuncu olarak. Ha. Ben o gün ben oyun olduğumu şimdi? videoya sarı dolar yedireceğiz. Kararlıyız. Sarı dolar neydi? Uygun olmayan içerik. Uygun olmayan içerikler. Biz uygun muyuz içeriye? Pek değil. Hayır. Hayır. Youtube'un yedirmez ki. Bu ne? Bu çok yüksek. Oğlum bu da yeşil dolara hak edemedik. Doğru yeşil dolarımız da yok. <laughs> Bırak sarısı olsun. Dolar ne renk? Dolar mı yeşil? Aa dolar Hacı. yeşil mi? Vaaay! Wow. Herhalde dolar kıymetli de fakir. Bizde yeşil ne var? Yeşil ne var? Açık mavi değil mi? <laughs> hocam ben mor biliyordum doları. Görmedik mi? Yok siyah mor oldu. Bilmediğimiz ya. Euro hangi renk? Euro mu? O değişiyor lan. <laughs> <da>. Ha değişiyor <laughs> mu? Türk lirası mı? göre o. Ma, en yüksek dolar kan kırmızısı böyle. Bizim 200 lira ne kadar hocam? Hangi renk? <laughs> <laughs> ne kadar dedi? Açık lila. Bo açık şey gibi ya. adam görmüş diyor. Onu gördüm ya bir kere. Öyle mi? Ben onu göstereceğim size bekleyin. Arkasında söyleyelim sevilelim yazıyor. Ya. Önemi yazıyor. 200 lira mı arkasında mı? Aa doğru yine Semih'in sözü. Evet arkadaşlar biz burada aç kalan ekip <laughs> olarak. Ben size şimdi gerçek 200 lira var. göstereceğim. Aç. aç. <laughs> bu abone olmayı yerler misin? Ben de geçeceğim. Abone olmayı Şuradan abone ol. Aşağıdan. Şuradan. Aşağı Şuradan. Dur şuradan, nereye gösteriyorsun sen burayı işte, <laughs> Burayı şuradan abone ol. Arkadaşlar şu, şuradan, şuradan, e, şuradan. aynı abone ol. zamanda şu aşağıdan beğeni seni. Şu aşağıdan. Şuradan beğenmeyi unutmayın. Buradan evet. abone olun. Buradan. Şu taraftan yorum yapın. Şu Orada taraftan yapalım. diğer var. video önerileri. Şuradan da <ondan gülüyor> öğreneceksin. Şey. Tek gitmeyin. Önerim bir şey yoktur da. Ben karanlık çıkıyorum burada. Cahil. Ne biçim şey şey alırsın sen? Onu yapar. Ha. Güzel. Tamam böyle güzel. Benim mezek içinde için de iyi fotoğraf ve videolardan. Oo bak biliyor. Oktay mezek kesim mi? Oktay var? Anne. Yok hani sen ya. Sallıyormuş Sallıyormuş ya. <gülüyor> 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 evet okey. Onu öyle bu arada. Meze ettiğimiz <laughs> videoda hemen bir sonraki videoda. Aa ekiple olan şey Ramazan gelene kadar koçek Ramazan'dan <laughs> istediği bir program şeyi yayıncısı. Ramazan'dan dolayı kapalıyız. Diyeceklerimiz var mıdır Oğuz kardeşim? Diyeceklerimiz yok. Fazla izlemeyin. Yok. Sosyal izleme. medyada takılmayın. Kesinlikle. Gelecek ne yapayım? Şey ders çalışın. Yok ders çalışmayın Tiyatro yapın. Tiyatro Oo, önemli. O, o, tiyatro tabii. yapın. Tiyatro izleyin. Çok tiyatro sosyal sosyal biraz, biraz kültürümüz değil. olsun. Çok değil mi ya? Oğlum tiyatro diyeyim. var mı ya? Var. Ama çoğunda da yok ya. Video bitti videonun dışında arkadaşı linç <laughs> edeceğiz. <laughs> İçinden edeceğiz arkadaşı. Ben hepsini birlikte kapatıyorum. Görüşürüz. o ne? niye onu oraya koyduk? Diğer yemeğin

i